Herkese günaydın. Bu Ramazan pide kuyruğuna giremeyeceğiz. Bu da ne demek oluyor? Ya soğuk pide yiyeceğiz ya da kendimiz evde pide yapacağız. Ben bugün size bir Ramazan pidesi yapmak istiyorum. Ee, çok basit bir tarif. Zorlanmayacaksınız. Tabii ki mayalanma süreleri var. Onları da hep birlikte zaten konuşup ben sizinle paylaşacağım. İlk başta hamurun malzemelerini söylüyorum. Yarım kilo unumuz var. Yarım yemek kaşığı kuru mayamız var. Kuru mayayı açmak için yarım çay bardağı ılık suyumuz var. Yarım yemek kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığından biraz az da şekerimiz var. Öncelikli olarak hamuru aldıktan sonra tuzumuzu işin içine dahil ediyoruz. Ve bunu bir güzel burada karıştıracağız. Çünkü mayanın tuzla bir araya gelmemesi lazım. Direkt teması olmamalı. Bunu buna yediriyoruz. Dediğim gibi yarım yemek kaşığı mayamızı alıyorum. Üstüne yarım çay bardağı ılık su döküyorum. Ve mayayı bir güzel çatal karıştırıcı yardımıyla açıyorum. Mayamızı da açtık. Hamurun ortasını biraz açıyorum. Mayayı oraya doğru döküyorum. Şekerimi de şöyle etrafına doğru atıyorum. Son olarak da suyumu ilave edip bir güzel yoğuruyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hamur bu hale geldikten sonra üstünü streçleyip iki saat dinlenmeye bırakacağız. Bu arada zaten bu arkadaş burada mayalanacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hamur baya baya bir kabardı. Şimdi tabii ki bunun içinde bir hava oluştu. Bu havayı almak için ellerimizi yağladıktan sonra bir güzel bastırarak havasını alacağız ve sonra tezgaha alacağız. Şimdi ellerimi yağlıyorum ki rahat rahat havasını alabilelim. Elimize yapışmadan hamur yanlardan bastırarak. Tezgaha unumu döktüm. Bu unu yayıyorum. Sonra hamurumu direkt bunun üstüne doğru hop aldım. Şimdi hamuru toplayacağız. Gene elimizi birazcık yağlayacağız. Ve hamuru aslında şu şekilde böyle alıp şöyle katlayarak da istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hamuru toplamamız burada şart. Bunu bu şekilde alıp tepsiye atacağım ve tepside bir güzel yayacağım. Hamuru tepsiye aldıktan sonra hafifçe bastırarak yayıyorum. Gene birazcık elimi yağlayacağım. Hafif hafif yayıyorum.
Bu yayma işleminden sonra üstünü kapatıp bir yarım saat daha mayalamaya bırakıyorum. Evet, şimdi açın. Bakalım tekrardan göreceksiniz mayalandı. Hoppa, çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuz yeniden mayalandı. Ben bir taraftan bir buçuk yemek kaşığı unu yarım çay bardağı soğuk suyla bir güzel karıştırdım. Ardından içine bir tane yumurtanın sarısı ve yarım yemek kaşığı pekmezi koydum. Yarım çay bardağı sıcak suyla yeniden karıştırdım ve üstünün sosunu oluşturdum. Bu sosu hemen alıp üstüne elimizle yayacağız. Ardından elimle birlikte pide şeklini aslında vereceğim. Biliyorsunuz şöyle şöyle bastıra bastıra bu şekiller veriliyor. Şuralarda öbek öbek oluşacak. Şimdi üstüne bir güzel susamını, çörek otunu koyduk mu bu iş tamamdır. Bir miktar susamı aldım. Öbeklere öbeklere bırakıyorum. Bir miktar çörek otunu da döküyorum. iki yüz yirmi derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika üstü kızarana kadar, nar gibi olana kadar pişiriyoruz. Sonra pidemiz hazır. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere pidemiz çok güzel oldu. Tam bir Ramazan pidesi, böyle pofuduk pofuduk, altı üstü güzel kızardı. Ee, şimdiden herkese paylaşımı bol, e, hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Umarım bu süreçler çok kısa zamanda biter ve biz yeniden pide kuyruğuna gireriz. E, afiyet olsun herkese, şimdiden iyi iftarlar. Görüşürüz. Bay bay.